Saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçiler, Sevdamız Hacılar platformu olarak bugün sizlerle yine beraberiz. Her sene geleneksel olarak kutladığımız Ramazan programımızı yine Yılmaz Hocam'la bugün o geleneksel programı devam ettiriyoruz. Ramazan'ın son günlerine girdik. İtikaf günleri, Kadir Gecesi yaklaşıyor. Bayrama doğru ulaşıyoruz. Yılmaz Hocam'la kısa bir gündemi konuşacağız. Ayetler ve hadisler ışığında. Sonra da inşallah o ilahilerle bu programımızı renklendireceğiz ve Kur'an tilaveti ve dua ile de tamamlayacağız. Evet Yılmaz Hocam, şöyle Ramazan, feyiz, bereket ve son günlerle ilgili biraz dinleyelim seni.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim, sayın izleyicilerimiz. Evet, 11 ayın sultanı Ramazan ayına kavuşurken çok sevinmiştik. Mutlu olmuştuk. Çünkü özlediğimiz yılda bir defa gelen Ramazan ayına kavuşmuştuk, değil mi? Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan ayın içerisine girdik. Bugün Ramazan'ın 24. gününü idrak ediyoruz. İnşallah bu Peygamberimizin müjdesiyle devam edelim. Ramazan ayında kim oruç tutarsa cennette Reyyan kapısından girecektir. Cenab-ı Hak Rabbül Alemin bütün namaz, iyilik, bütün hayırların sevabını 1'e 10'dan 1'e 700 misline kadar verdiği halde ben kulumun tuttuğu oruç mukabilinde sevabını ancak ben veririm diyor Cenab-ı Hak. Elhamdülillah. Milyonlar sevap belki de alacağız. Rabbim oruç tuttuğumuz için, sabrettiğimiz için, günahlardan arındığımız için Peygamberimizin bu müjdesini size vermiş oluyorum. Aziz kardeşlerim, sonu cehennemden azat olan aya geldik. Kadir Gecesi'nin gölgesi üzerimize düştü. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her duasında Allah'ım diğer ümmetlerin ömrü uzun olduğu halde onlar sana daha çok ibadet ediyorlar. Seni daha çok zikrediyorlar. Daha çok hayır hasenatlar yapıyorlar. Ama benim ümmetimin Ömrün azın olduğu için, az olduğu için sana az ibadet ediyorlar deyince Cenab-ı Hak vahiy olarak Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Söyle Habibime. Burada Cenab-ı Hak inna enzelnahu Leyletul Kadir diye bu surede, Kadir suresinde bizlere o müjdeyi veriyor. Burada ne diyor Cenab-ı Hak? Ayet okuyalım, öyle devam edelim aziz kardeşlerim.
İnşallah.
Bakın Cenab-ı Hak Kadir suresinde bizlere ne buyuruyor? Biz Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin ne olduğunu sen ne bilirsin ey Habibim diyor, Peygamberimize söylüyor. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece Rablerinin izniyle melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam her iş için iner dururlar. O gece esenliktir ta ki fecrin doğuşuna kadar. Aziz kardeşlerim, işte 1000 aydan, 1000 ay nedir? 84 yıllık bir ömre bedeldir. Habibim ya Muhammed diyor Cenab-ı Hak, senin ümmetin bu gecede yapmış olduğu zikir, ibadet, namaz, teravih, bütün sabaha kadar beni zikretmeleri, bana ibadet etmelerini diğer ümmetlerin ömrüne bedel kılacağım. Sana müjdeler olsun, sana da bu güzelliği, bu müjdeyi veriyorum diyor Cenab-ı Hak. Peygamberimiz de vahiyden sonra seviniyor, Allah'a hamd ediyor aziz kardeşlerim. İşte aziz kardeşlerim, Ramazan'ın son günlerine yaklaştık. İnşallah hayır ve hasenatlarımızı, fitre ve zekatlarımızı verelim. İnşallah Rabbim yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı, kılmış olduğumuz teravihlerimizi, oruçlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Yarın mahşer gününde Reyyan kapısından giren kullarından eylesin diyerek inşallah güzel bir ilahi.
Amin.
Çünkü Ramazan'a veda ediyoruz. Veda ederken elveda şehri Ramazan, elveda diyoruz.
Evet, öyle diyelim, başlayalım.
<clears throat> İnşallah hocam.
Bir arkadaşın dediği gibi Ramazan nasıl gidiyor dedim de hocam diyor artık diyor yokuş aşağı indik. Nasıl geldi nasıl gitti bilemedik diyor. Hakikaten böyle feyizli bereketli gitti inşallah. Evet, Yılmaz hocamdan bir elveda ya şehri Ramazan dinleyeceğiz bakalım.
Ardından da diğer ilahileri Allah nasip ederse.
Devam edeceğiz inşallah.
Elveda ey şehri Ramazan, elveda. 11 aylık yoldan geldin, müminlere rahmet oldun, asilere Azat oldun. Elveda, elveda şehri Ramazan, elveda. <clears throat> 11 ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın. Hakkın bize ihsanısın. Elveda, elveda ey şehri Ramazan, elveda. Ey şehri Ramazan, sen mübareksin. Müminlere hem gereksin. Sırat üstünde Buraksın. Elveda, elveda ey şehri gufran, elveda. <clears throat> Mübarek Ramazan gelir, oruç tutan rahmet bulur. Münafıklar mahrum kalır. Elveda ey şehri Ramazan, elveda, elveda ey şehri gufran, elveda.
Evet, diline sağlık hocam.
Evet, Gonca idin açılmışsın diyoruz. Evet, Mekke Medine'ye gidiyoruz. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Rabbim nasip etti. Biz yıllardır bu vazifeyi yapıyoruz. Hacılar Merkez Camii'den emekli olduktan sonra Rabbim aşık olduğumuz, çok sevdiğimiz Kabe ile, Ravza ile bizleri buluşturdu. Umre ve hac vazifeleriyle bugünlere geldik.
Elhamdülillah.
İnşallah bir iki ilahiyle gönüllere şöyle taş kuralım.
Bizi böyle kutsal topraklara bir götür bakalım Yılmaz Hocam.
Evet hocam, evet.
Bu mübarek günde.
Evet. Gonca idin açılmışsın, bir bir olup seçilmişsin. Gonca idin açılmışsın, bir bir olup seçilmişsin. Lokman gibi hekim misin? Derdime dermana geldim, derdime dermana geldim, derdime dermana geldim hu. Lokman gibi hekim misin? Derdime dermana geldim, bir nazar al maya geldim, derdime dermana geldim hu. Her halinle Allah dersin, gece gündüz zikredersin. Her halinle Allah dersin, gece gündüz zikredersin. Resulullah'ın vekilisin, derdime dermana geldim, bir nazar al maya geldim, derdime dermana geldim hu. Gide gide dağlar aştım, bu nefsin elinden şaştım. Bir umulmaz derde düştüm, derdime dermana geldim, derdime dermana geldim. Bir nazar al maya geldim hu. Bir umulmaz derde düştüm, derdime dermana geldim. Bir nazar al maya geldim, derdime dermana geldim hu. Giydim beyazları, düştüm yollara. Rabbim nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Evet, ne güzeldir ya Rabbi Kabe yolları dedik.
Maşallah.
Evet. Bir göreydim nur yüzünü diyoruz.
Peygamberimize bir böyle selam verelim inşallah.
Evet. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bütün biter derdim çilem, canlar cananı Muhammed. Canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Bilmem gider sözüm nere, gidiyorum ıssız yere. Bilmem gider sözüm nere, gidiyorum ıssız yere. Aşkın yüreğimde yara, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Tek tesellim sevdan idi, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Evet.
<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bil hayâtid dünyâ ve radû bil hayâtid dünyâ ve ṭma'annû bihâ vellezîne hum an âyâtinâ gâfilûn. Ulaike ma'vâhumun nâru bimâ kânû yeksibûn. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti yehdîhim rabbuhum biîmânihim. Tecrî min tahtihimul enhâru fî cennâtin na'îm. Da'vâhum fîhâ subhânekallâhumme ve tahiyyetühum fîhâ selâm. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillah. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil âlemin. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûne ve selâmun alel murselîn.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme tahhir kulubena vestur uyubena veşfi merdana varham mevtana. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina <clears throat> ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale sıratı nura. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Şu mübarek Ramazan'ın son günlerinde sana yalvarıyoruz. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, teravihlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Sen affedicisin, affetmeyi seversin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Affolmadık bir günahımızı bırakma ya Rabbi.
Amin.
Hayra çevirmediğin bir amelimizi bırakma ya Rabbi.
Amin.
Kabul olunmayan bir duamızı bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bazı yüzlerin ağrı, bazı yüzlerin simsiyah kesileceği mahşerin dehşetli günde. Yüzümüz ak, gönlümüz pak olarak sevgili Resulün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında toplanmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Yarın mahşer gününde tutmuş olduğumuz oruçlar sayesinde Rabbimin izzeti olarak cennette Reyyan kapısından girenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Hasta kullarına acil şifalar ver. Dertli kullarına devalar ver.
Amin.
Borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Sen büyüksün, sen yücesin, sen her şeyi yoktan var edensin ya Rabbi. Annemizi, babamızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, yavrularımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Yavrularımızı hayırlı işler, hayırlı eşler, hayırlı kazançlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasta olan kardeşlerimize, kanser hastalarımıza yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Ramazan'ın son günlerindeyiz. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi boşa çıkarma ya Rabbi.
Amin.
Amellerimizi boşa çıkarma ya Rabbi.
Amin.
Dergâh-i izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Nefsimizin şerrinden, şeytanı aleyhillâh'ın şerrinden cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Filistin, Gazze kan ağlıyor, Lübnan kan ağlıyor, Doğu Türkistan, Arakan kan ağlıyor ya Rabbi.
Zalimlerin kurşunuyla şehit oluyorlar. Şu mübarek gün hürmetine ya Rabbi. Şu mübarek gün hürmetine ya Rabbi. Şu duaların kabul olduğu günler hürmetine ya Rabbi. Ne olur Allah'ım o kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Bedir'de, Uhud'da, Huneyn gazvesinde Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e nasıl ki melekler orduna yardım etmişsen bu kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Zalimleri kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
<coughs> Siyonistleri kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu savaşın bir an önce durmasını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Memleketimize, milletimize, İslam alemine yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimizi, milletimizi, devlet adamlarını her türlü tehlikelerden, belalardan, kazalardan, harici ve dahili düşmanlardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergâh-ı izzetine arz ediyoruz. Kabule karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevap başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, üsvetül hasenemiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ravza-i mübarekelerine tarafından fakirane, fakat halisane, fakat acizane hediyelik sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
<coughs> Ruhul Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun ravzasını en kısa zamanda ziyaret etmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hac ve umreler yapmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı Hazreti Adem'le Peygamberimiz arasında gelip geçen bütün peygamberlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Hasıl olan sevabı isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, kabirler yerle eksan olmuş, bize de bir Fatiha yok mu diye inim inim inleyen kardeşlerimiz dualarımızdan haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Evliyanın, enbiyanın kaddesallahu teala aleyhim ervâh-ı hazretlerinin Allah dostlarının ruhlarına bağışladık sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ashab-ı güzin, ansar-ı muhacirin, tabi'in, tebâ tabi'in, Rızvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretinin ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip de bu dünyadan ahirete irtihal eden hafızı kurraların ayrıca ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Gazze'de, Filistin'de, Lübnan'da, Doğu Türkistan'da, Arakan'da zalimlerin kurşunu altında can veren, şehit olan o şühadaların da ruhlarını ayrı ayrı hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan Güneydoğu'da görev yaparken şehit olan asker ve polislerimizin de, sivil şehitlerimizin de ruhlarını ayrı ayrı hediye sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ordumuzu, yurdumuzu karada, denizde, havada mansur muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızı böldürtme ya Rabbi. Bayrağımızı gönderden indirtme ya Rabbi.
Amin.
Ezanlarımızı minarelerden susturtma ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Kabe'nin karşısında, altın oluğun altında, Hacer-i Esved'in yanında, Hicri İsmail'de, Safa Merve'de, Şebeke-i Resulullah'ta, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Azamet-ü duara, icabet-i duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Okumuş olduğumuz bu Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı bizi izleyen, bizi dinleyen kardeşlerimizin, özellikle ev sahibi Ahmet Hocam'ın geçmişlerine rahmet, geride kalanlarına sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhuna bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, Hafız Yılmaz Arslan Hocam, emekli imamlarımızdan, Cami-i Kebirimizin müezzinlerinden. Allah razı olsun. Her sene geleneksel olarak Ramazan'da yapmış olduğumuz bu program bugüne dek geldi. Hocam diline sağlık, gönlüne sağlık.
Allah sizden de razı olsun hocam. Bu fırsatı bize verdiğiniz için.
Bizleri hakikaten Ramazan ayının böyle rahmetinden, bereketinden aldın. Böyle Kabe'ye, Ravza'ya götürdün.
Allah razı olsun. Evet.
Allah razı olsun diyelim. Diline sağlık diyelim. Saygıdeğer seyirciler, hakikaten Ramazan ayı böyle rahmetle, bereketle geldi. İşte orucumuzdu, iftarlardı, sahurlardı, Kur'anlardı, hatimlerdi, sadakaydı, yardımlaşmaydı derken itikafa geldik.
Evet.
Kadir Gecesi ve bayrama doğru gidiyoruz.
İnşallah.
İnşallah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bayrama kavuşuruz. Sadece bizlerin bayramı değil de bütün dünya Müslümanlarının, mazlum ve mağdur olanların da bayramı bayram gibi yapmaları ümidiyle hepinize selam diyoruz. Yılmaz Hocam'dan da son bir mesaj alalım.
Bütün Evet, yaklaşan Kadir Gecenizi tebrik eder. Rabbim o gecenin feyzinden, bereketinden istifade kullarından eylesin. Ayrıca önümüzdeki Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Rabbim nice nice bayramlara, Kadir gecelerine kavuşmamızı Rabbim tekrar nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, bir mukabele aynı dilek ve temennilerle programımızı kapatıyoruz. Bütün dostlara selam ve dua diyoruz.